Dün bu videoyu hazırlarken iki part olarak yapmayı düşünmüştüm. Fakat bir parta düşündüm. Bazı da telaffuz hatalarım vardı. Onları da düzeltmek istiyorum. HOTPOİNT ARİSTON on üç senelik bir ankastre bulaşık makinesi. Cihazın suyu aldığı ama çalışmadığı şikayeti var. Suyu alıyor ve bir süre sonra tekrardan çalışmadan suyu boşaltıyor. Pompayı söküyorum. Pompayı zaten çevirdiğiniz zaman sola doğru çıkıyor. İçinde bir sıkışıklık var mı diye baktım. Herhangi bir zeytin çekirdeği olabilir. Yok. Pompa sağlam, tekrardan yerine taktım. Kartın olduğu kısımlara vuruyorum. Makine devreye girdi. O zaman bir kartın olduğu yeri sökmek istiyorum. Eski yöntem uyguladık burada. Bütün kablo yerlerini resmediyorum ya da videoluyorum. Zaten bunları başka başka yere takma şansınız yok ama her ihtimale karşı ben gene videomu çekiyorum. Kablonun olduğu kanalı çıkarttım, soketleri çıkarttım aşağıya doğru çekerek. Arkada bir tane sensörün takılı olduğu yer var. Onu da çıkarttım soketini ve kartı alıp mekanıma geçiyorum. Amacım bunun üzerindeki üç tane on iki voltluk röleyi kontrol etmek. Şu an kartın içine ulaşmaya çalışıyorum. Acaba gerçekten karta vurarak röleler tetiklenmiş olabilir mi diye görmek istiyorum. İki tırnaktan kurtardık. Üst taraflarda sıkıştırmalı yapmışlar. Onları da kurtardıktan sonra burada biraz kararmalar var. Arka tarafında falan bakıyorum ama patlama çatlama herhangi bir şey yok. Şimdi kartı tamamen yerinden söküyorum. Kartın üzerindeki rölelerin üç tanesini alıp dışarıda on iki volt vererek kontakları enerji geçiriyor mu ölçü aletiyle hepsinin kontrollerini sağlıyorum. Bu kontrolleri sağladığım zaman üç tane rölenin de sağlam olduğu kanaatine veriyorum. Devreyi genel anlamda inceliyorum. Bu arada kodlarını da size göstermeye çalışıyorum. Belki ihtiyacınız olabilir. Devrede herhangi bir probleme rastlamadım. Kartı tekrardan topluyorum. Burada bu şekilde rölelerin ayaklarını da tazelemiş olduk, lehimlerini. Kapasitörleri de gösteriyorum. on bir on yedi. Köprü diyot. Rölenin kodları. Şimdi artık kartı toplayacağım. Makinenin yanına gidip, yani bir gün sonra tekrardan makinenin yanına gidip tekrardan makineyi incelemeye başlayacağım. Gece geç vakit olduğu için bu birinci işlemlerdi. İkinci işleme yarın devam edeceğim. Normalde hiçbir şekilde dışarıda kimsenin işine gitmediğimi söylüyorum. Bu iş çok yakın dostumun bir işi. Ricaen kendisine gittik, ulaştık. Normalde zaten bu tarz işlemler evde yapılmaz. Hatta bunun bilgisini kendisine bile verdim. Çünkü nereden neyin çıkacağı belli değil. Kartı güzelce topluyorum.
Kartımız sağlam. Bundan emin olduk. Motorumuz sıkışık değil. Şimdi bu ihtimali bir iki şeyden daha yapabilir.
Yoruyorlar babalarını.
Prosestattan da yapabilir.
Şeyi kırdı.
Eğer suyun dolduğunu anlamıyorsa boşaltıyor olabilir. Ya da su türbününün içindeki fandan da yapıyor olabilir. Yani ne kadar su aldığını gereken zamanda anlamıyorsa tekrardan boşaltabilir. Makinenin su kaçağını algılayan sensörü iki tırnak yardımıyla dışarıya çıkarttım. Şu an prosestata gidiyorum. Bu arka taraftan klipsli. Bunu kendime doğru çekip alıyorum. Önce soketini çıkarttım. Dışarıda bu parçanın ölçümünü yapıyorum. Bir yandan üflüyorum, bir yandan da kontak çıkışı var mı ona bakıyorum. Hortumu da yukarıdan çıkartıyoruz tabii ki. Ve prosestatın da çalıştığı kanaatine varıyorum. Herhangi bir sıkıntısı yok. Uçlarını ölçü aletime değdirdim. Buradan üflüyorum. Ölçü aletim çıkış verdi. Tamam. Şimdi hortumdan içeriye doğru üflüyorum. Burada bir sıkışıklık vardı. Üflerken bir zorlanma hissettim ben. Yani makinenin su doldukça prosestata basınç yapacak ya. Ben tam tersini uyguladım. Oradan üfledim makineye doğru. Bir sıkışık bir şekilde gitti. Sonra da bir fokurdama geldi. Tıkalı olabilirdi. Yani prosestata yeterli basıncı algılamak için su gelmiyor olabilirdi. Makinenin arkasındaki kapasitörlerin kontrollerini sağladım. Kapasitörlerin değerleri gayet güzel. Makineye yaptığımız yaklaşık yedi sekiz denemede de makine çalışır duruma geçti. Yani çok muhtemel neymiş? Prosestata gelen boru tıkalıymış. Eğer bu boru da gerçekten açık olsaydı ve makine çalışmasaydı artık su türbününe ilerleyecektik. Makine gerçekten suyu sayıyor muydu, saymıyor muydu ona bakacaktık. Hayırlı olsun, herkese kolay gelsin.